Merhaba, hadi bugün birlikte ıspanaklı krep sarma yapalım. 3 adet yumurta kullanıyoruz bu işlemimizde. Burada 2 su bardağı kadar unum var ama 1,5 su bardağını kadar kullanacağız. Tuzumuzu ekliyoruz ve yavaş yavaş suyumuzu veriyoruz. İyice çırpma işlemini yapmamız gerekiyor. İçinde pütürtüler kalmaması lazım. İyice homojen olması lazım. Çırpma işlemini yaparken eğer ki un takviyesi veya su takviyesi gerekiyorsa onu kontrol etmemiz lazım. Çok katı bir işlem olmaması lazım. Çok da sıvı olmaması lazım. Çok sıvı olursa kreplerimiz tutmaz. Tavamıza yapışabilir. Burada biz yumurta da kullanıyoruz ama bu işlemin yumurtasız versiyonları da var. Yumurtasız da yapabilirsiniz. Burada ıspanaklarınızı önden ayıklayıp sap taraflarını biraz alıp sonradan da yıkama işlemlerini yapmıştım. Şimdi doğrama işlemlerini geçiyorum. Burada birazcık ince doğruyorum ben ve ovarak kullanacağım bunu. Bir pişirme işlemi yapmayacağım içi için. Burada suyunu çıkartıp sıktığımız zaman, yani pişirmemize gerek yok. Ispanak zaten çiğ yenebilen bir sebze. O yüzden bu şekilde de kullanabiliriz. Burada iyice suyunu çıkartıyorum. Normalde bu suyunu isterseniz bir hamur yoğuracaksanız o gün veya stok yapıp difrizde de kaldırabilirsiniz. Sebze çorbalarında veya işte erişte keseceğiniz zaman bu suyu da kullanabilirsiniz. Burada içini hazırlıyoruz. Ispanağımızın üstüne kaşar peyniri ve ezine kullanacağım ben. Ama siz tercih edersiniz ki bu peynirleri değiştirebilirsiniz. Nelerle değiştirebilirsiniz? Dil peyniri, lor, köy peyniri, keçi peyniri, bunlar yakışabilecek peynirler. Onlardan birini de veya ikisini de tercih edebilirsiniz. Burada önden ben kreplerini pişirmiştim. İnceliklerini görüyorsunuz. Çok kalın yapmamanız lazım. Benim ölçüm kepçenin %75'i kadar, yani çok böyle tepeleme olmadan tavanıza göre ayarlayabilirsiniz. Burada hızlıdan sarma işlemini yapıyorum. Ben dağıtarak sarıyorum. Krebe yapışsın diye harcımda. Ama siz isterseniz bunu direkt ortasında da koyabilirsiniz. İçimiz için değişiklikler börek gibi düşünebilirsiniz. Patatesli, kıymalı. İşte kıymalı yaptığımız zaman da lazanya gibi oluyor. Çok güzel oluyor. Hatta bunun üzerine biz şimdi göreceksiniz domates sos koyacağız. Onun yerine beşamel üstü domates sos yaparsanız yalancı lazanya gibi de oluyor. Burada hepsini diziyoruz. Önden 200 derecede 10 dakika bir pişirme işlemi gerçekleşecek. Sonrasında domates sosumuzu ekleyip gene bir pişirme işlemi gerçekleşecek.
Bu sahurda, iftarda, ara sıcak olarak da ana yemek olarak da yapabileceğiniz bir seçenek. Tadı çok güzel oluyor. Yoğurtla eşlikçisi olarak harika gidiyor. Kesinlikle deneyin derim. Domates sosumda domates rendesi, kapya biber, gene rendeden veya rondodan. Rendeden çekemezsiniz, rondodan çekmeniz gerekiyor. Sarımsak, tuz, karabiberimi güzelce çektiriyorum ocakta. Soğuduğu zaman kullanıyorum. Genelde domates sosunun temel maddeleri bunlar oluyor. Burada doğruyorum. Gene ikinci ve son işlem olarak fırına atacağız. Fırından çıkarttığımızda yemeğimiz hazır. Bu işlemi domates sosu sevmiyorsanız domates sossuz da yapabilirsiniz. Öyle de çok güzel oluyor. Ya da isterseniz ki fırınlayıp çıkarttıktan sonra üzerine işte yoğurt çırpıp koyup üzerine de salçalı sos veya normal mantı sosu da yapıp da yiyebilirsiniz. Öyle de güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden afiyet olsun.